Mina protokol katılımcıları ile güçlenen dünyanın en hafif blok zinciridir. Tasarımı gereği Mina blok zincirinin boyutu 22 kilobayt olacak şekilde sabittir. Ve sıfır bilgi kanıtı teknolojisinde lider olmanın yanı sıra tüm katılımcıların tam düğüm görevi gördüğü tam anlamıyla merkeziyetsiz bir yapı sağlamaktadır. Belki de hayalini kurduğumuz merkeziyetsizlik tam da budur. Mina'dan kısaca böyle bahsedebiliriz. Peki Mina'nın vizyonu nedir? Ve Mina protokolün geleceğinde neler olabilir? Mina istediklerini başarırsa onu nerede görebiliriz? Bu soruların cevabını şimdi Mina Vakfı CEO'su Evan Shapiro'dan dinleyelim.
Okay, Gerçek Kriptocu asks, what is the vision of Mina Protocol and where do you see Mina Protocol in the future? What is the killing feature of Mina that excites you? I think we already covered that, but if you could just nail it down, let's say with three bullet points.
Yeah, I think like ideally in the future, we will be in a place where crypto is like extremely democratic and democratically governed. And we can rebuild all the existing applications and new applications on top of crypto in ways that are broadly inclusive and accessible and governed by their users. And I think like it's our like ambition to like play a part in helping making that happen, either by doing it ourselves, helping <laughs> other chains whatever we can. So that's like the vision and goal. I think the place we need to plan to contribute right now is around pushing the boundaries on decentralization and user inclusion, and offering privacy for users so that they can have their rights respected when they're operating on these platforms.
Got it.
Evet, şimdi de geldik çok sevgili O1 Labs CEO'su Emre Tekişalp'e. Emre Tekişalp de ona ilettiğim Mina'nın vizyonu nedir? Mina protokolü gelecekte nerede görüyorsunuz sorusuna şöyle yanıt verdi. İşin temelinde blok zincirleri block space yani blok kapasitesi satma derdindeler. Örneğin Ethereum şu an en pahalı blok kapasitesine sahip blok zincir. Bunu da cryptofees.info'dan görüntüleyebilirsiniz. Eğer bu blok kapasitesinin değerli olduğunu kabul edersek ki insanlar para verdiğine göre çok da yanlış bir varsayım değil. Mina'nın orta vadede Zero Knowledge işlemleri optimize blok kapasitesi konusunda en değerli blok zinciri olacağını düşünüyorum. Neden Zero Knowledge işlemleri optimize bir blok zincire gerek var diye sorulabilir. Zero Knowledge işlemler normal bilgi işlemlerden çok daha pahalı. O sebeple her bir Zero Knowledge kanıtının Ethereum veya diğer Layer 1'lar üzerinde işlenmesi hesaplı olmaz. Mina'da ise Zero Knowledge işlemler hep öncelikli, nitekim blok zincirinin kendisi sürekli bu işlemleri hesaplıyor.
Ek olarak Mina çok küçük boyuta sahip olduğu için diğer Layer 1'lara güvenle köprülenebiliyor. Bu sayede Mina'nın blok kapasitesi diğer Layer 1'lar için de erişilebilir hale geliyor. Peki Zero Knowledge işlemler neden önemli? Artık çoğu kişinin bildiği gibi ölçeklendirme konusunda büyük bir öneme sahipler. Ama bence bundan da kritik olarak kişisel bilgilerin uygulamalarla gizli şekilde paylaşabilmesine imkan tanıyorlar. Mina üzerinde çalışacak ZK app'ler de buna odaklıdır. Bütün sektörün ihtiyaç duyacağı bir özellik olduğundan Mina'nın bütün Layer 1'lara bilgi gizliliği sağlayan bir layer gibi davranacağını düşünüyoruz. Yani örneğin Starknet, ZK Sync gibi Layer 2'ler sadece Ethereum'a ölçeklendirme katkısı sağlarken Mina, Ethereum dahil bütün Layer 1'lara bilgi gizliliği sağlayan evrensel bir Layer 2 olabilir. Son olarak her ne kadar tahmin etmesi neredeyse imkansız olsa da bence 5-10 yıllık uzun vadede Mina çok ayrı bir yere sahip olacak. Hem Zero Knowledge işlemlerin giderek artacak önemi hem Mina üzerinde kolaylıkla geliştirilecek ölçeklenebilirlik odaklı ZK Rollup'ların artması hem de Mina'nın sağladığı tam gerçek merkeziyetsizliğin daha da önemli hale gelmesiyle Mina'nın ideal blok zincir vizyonunu gerçekleştirebilecek ender projelerden biri olduğunu düşünüyorum. Tam gerçek merkeziyetsizliğin daha da önemli hale gelmesi demiştik. Emre Tekişalp orada bir parantez açıyor. Tornado Cash'e erişimin Infura, Alchemy gibi full node sağlayıcılar tarafından engellenmesi olayına ithafen onu söylüyor. Bunu da kendisi belirtti. Sevgili Emre Tekişalp'e değerli düşüncelerini bizimle paylaştığı için teşekkür ediyorum. İnanıyorum ki Mina Protokol'e neden ihtiyaç olduğunu daha iyi anlamış olduk. Şimdi de Mina Protocol Prism Contributing Member olarak Mina Türkiye ekosisteminden tanıdığımız Talha var. Şimdi onun sözlerine kulak verelim. Zero Knowledge teknolojisi her geçen gün popülerliğini artırırken Web3 evreni için global bir ZK katmanı olmaya hazırlanan Mina Protokol hem on-chain verilerin hem de off-chain verilerin Web3'e taşınması ve kullanılması konusunda sektöre en işlevsel, merkeziyetsiz ve güvenli altyapıyı sunuyor. Mina Protokol'ün benzersiz yapısı sayesinde ağ üzerinde geliştirilen ZK app'ler blockchain çevresinin alışık olduğu DApp tanımını değiştirecek. Spesifik olarak ZK Oracle teknolojisi vasıtasıyla Web2 ve Web3 arasındaki duvarların yıkıldığını, bireylerin ve şirketlerin mahremiyetten ve merkeziyetsizlikten ödün vermek zorunda kalmadan Web3'e entegre olabileceğini hep birlikte gözlemleyeceğiz. İnsanlığın Web3'e alışma ve entegrasyon sürecinde olduğu şu günlerde Mina Protokol gibi Web3'ü Web2'den ayıran temel yeteneklere sahip olan, bu yetenekleri bizlerin kullanımına sunan bir projenin takipçisi olmak Ve topluluğunda yer almak beni mutlu ediyor diyor. Bu sözlerden de sevgili Talha'nın heyecanını anlayabiliyoruz. Ve elbette Mina Protokol heyecan duyuracak bir proje. Ben de tamamen hepsine ayrı ayrı katılıyorum ve Mina Protokol'ün gelecekte çok özel ve ayrı bir yeri olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Gelecekte Mina Protokol'ü nerede görüyorsunuz? Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, Mina ile kalın.